Evet arkadaşlar, uzun zaman oldu video çekemedik. Çok bir içimden gelmedi açıkçası. Çok böyle bir motivasyonum yoktu, enerjim düşüktü. Bugün de işten çıktım, eve doğru gidiyorum. Yolda giderken birazcık böyle video çekeyim. Biraz sohbet havasında geçsin ama aynı zamanda da sürüş sırasında bir şeyler yaşarsak da onları da konuşalım diye kamera kaydına girdim bakalım. Kavacık'tan çıktım. Trafiğin çok yoğun olduğu bir yerden sıyrıla sıyrıla evimize ulaşmaya çalışacağız, Taşdelen'e. Bu dönüşlerde arabaların çok sağına girmeyin, çok kapatarak dönebiliyorlar. Emin olun kapatmayacaklarından, ondan sonra geçin. Öyle hiç farkında olmadan geçmeyin. Onun dışında boşlukları değerlendirebilirsiniz sağdan sağdan ama arabaların sağ aynalarına bakmayacağını göz önünde bulunduruyoruz. Değil mi? Bunları konuşmayalım artık. Bunları biliyoruz. Bak araba mesela sağa sağa geliyor. Bunu hemen göreceğiz. Yavaşlayacağız, girmeyeceğiz yanına. Daha çok sağa gelebilir diye. Evet, neler yaptık bu süre içerisinde? Biraz onlardan bahsedelim. Araba sağ, servis sağa yanaşarak geldiği için girmedim araya. Zaten sağ sinyal de şimdi yandı. Sinyali yakmadan önce sağa geleceğini zaten hareketleriyle bize belli etti, değil mi? Evet, çok güzel. Geçelim buradan. Şu aradan sıyrılabiliriz. Ne yaptık bu süre içerisinde? Birçoğunuzun haberdar olduğu üzere Milli Eğitim Bakanlığı Güvenli ve İleri Sürüş Eğitmenliği programına katıldım. Emrah Hoca ile beraber çalışıyorum bir süredir. Yaklaşık iki buçuk aydır gerçekten çok yoğun bir tempo. Bursa'ya gidiyorum sürekli. Haftanın dört günü gel git gel git. Zor oldu, zahmetli oldu, masraflı oldu. Fiziksel olarak da gerçekten yorucu oldu o yolu gitmek. Masraflı oldu çünkü otoyol paraları, benzin parası vesaire vesaire. Ama ulaşmak istediğimiz hedefler var. Bu hedeflere ulaşabilmek için geçilmesi gereken bir aşamaydı bu ve biz de bu süreçleri yaşadık. Şikayetçi değilim, yoruldum ama olması gereken bir şeydi. Eğer bir hedefiniz varsa ona ulaşmak için bu yolda harcadığınız efor, emek kutsaldır. Biz de bunu yaptık. İki buçuk aylık bir süreç, çok güzel bir süreç. Emrah Hoca gerçekten çok yetkin. İşinde gerçekten çok iyi. Hem eğitmenlik tarafında çok iyi hem de eğitmen yetiştirme tarafında gerçekten beni kendine hayran bıraktı. Bu kadar beklemiyordum desem ayıp etmiş olur muyum Emrah Hoca'ya bilmiyorum ama gerçekten bu kadar beklemiyordum. Her şeyle dört dörtlüktü. Bir eğiticinin nasıl bir metot izlemesi gerektiği konularında gerçekten bana çok destek oldu. Hepimize çok destek oldu. Eğiticilik eğitiminde beraber olduğumuz arkadaşlarımla beraber hepimize çok destek oldu ve ambulans geliyor, ona bir yol vermemiz lazım. Şuradan sıyrılalım. Şuradan şöyle geçelim. Ambulanstan kaçıyorum şu an.
En sağdan gitmedim. Zaten düz devam edeceğim. Buradan köprüye girenler olacak. Şu araba da mesela şu anda hiç güven vermiyor bana. O yüzden geçmedim yanından mesela. Bu şeride katılabilir diye. Siyaha yaklaşarak geçtim. Benden sonra bakayım geçecek mi geçmeyecek mi ama hiç güven vermedi. Neyse, konuyu çok dağıtmayayım. Böyle oluyor. Sürüşe kaptırıyorum. Konuyu çok dağıtıyorum sonrasında. Dediğim gibi Emrah'ın Hoca ve Tuğçe Hoca da, Tuğçe Hoca da destek oldu. Emrah'ın Hoca ile beraber çalışıyorlar. Gerçekten çok faydalı bir süreç geçirdim. Evet, belli bir bilgim vardı motosiklet sürüşü konusunda, motosiklet eğitimi konusunda belli bir bilgim vardı. Şuradan geçelim. Ambulanstan kaçmaya devam. Belli bir bilgim, belli bir birikimim vardı. Beraber çok sürdüğüm arkadaş vardı. Çok fazla eğitim almıştım. Kitabı çok fazla okumuştum. Motosiklet Yol Sanatı kitabını çok fazla okumuştum ve sadece okumakla kalmayıp sürüşte bu okuduklarımı nasıl değerlendirebilirim diye kendimi gerçekten geliştirmek için çok efor harcamıştım. Bütün bunlara rağmen eğer o olduğum haliyle başlasaydım eğitmenlik işine, can kurtaran bakış olmasa şunu görmezdim mesela, kör noktamdan çıktı. <laughs> Evet, devam. Nerede kalmıştık ambulans maceralarından sonra? Evet, dediğim gibi olduğum haliyle kendimi geliştirdiğim, bir sürü eğitim aldığım, sürüşlerde böyle tecrübeler kazanmak için sadece sürmek için yola çıktığım ve motosiklet yol sanatını uygulamaya çalıştığım halimle eğitmenlik yapmaya başlasam, ben zaten bu işi biliyorum diye çok başarılı olabilir miydim? Bu konuda çok iyimser değilim. Bu süreci geçirmem gerekiyordu. Zaten bu süreci aldıktan sonra karar verdiğim bir şey değil bu. Eğitime girme amacım da zaten buydu. Çok iyi motosiklet sürebilirsiniz. Konuların hepsine çok iyi hakim olabilirsiniz. Biliyor olabilirsiniz bütün her şeyi. Ama eğitmenlikteki asıl mevzu, bunu karşı tarafa nasıl aktarıyorsunuz? Onun dilinden konuşabiliyor musunuz? Onun anlayacağı şekilde anlatabiliyor musunuz? Onu irite etmeden anlatabiliyor musunuz? Kendinizi böyle motosiklet sürüyorsunuz ve iyi motosiklet sürüyorsunuz diye Kaf Dağı'nın tepesinde mi görüyorsunuz? Yoksa karşınızdaki kişinin, katılımcının bir yetişkin olduğunun farkında olup onun dilinden konuşup ona bir koçluk mu yapıyorsunuz? Yani ilkokuldaki, ortaokuldaki, lisedeki öğretmen-öğrenci ilişkisi gibi değil yetişkinlerde iletişim. Yani siz tepeden bakıp üstteki bir kademede olup Ona bildiklerinizi aktarır bir pozisyonda değilsiniz. Onunla yan yana olmak zorundasınız. Aslında bir hayat koçu gibi görev almak zorundasınız. Bunların detaylarını, yetişkinlerle iletişim, yetişkinlerle iletişim kurarken izlemeniz gereken sunum yolları vesaire gibi bunlar eğiticilik eğitiminin içerisinde var olan konular. E tabi çok tecrübeli eğitmenler artık bunları çok takmıyorlar. Yıllardır bu işi yapıyorlar. Tabi yaşları da biraz ilerlediği için onlar çok böyle andragojik formasyon, yetişkin iletişimi falan filan o konulara takılmıyorlar. Onlar bayağı bildiğim pedagojikten devam ediyorlar. Ama bizim amacımız o değil. Biz daha yolun başındayız. Yeni yeni başlıyoruz ve karşımızda, yanımızda bizimle beraber motosiklet adına bir şey öğrenmeye çalışacak olan insanlar hemen hemen bizimle aynı yaşta, hemen hemen bizimle aynı statüde insanlar olduğu için onlarla iletişim kurarken olabildiğince azami dikkat göstermeniz gerekiyor. Bu süreçlerde de bunlar öğretiliyor. Bunların öğretildiği bu süreçte Emrah'ın Hoca ile çalışmış olmak büyük bir şans, tekrardan söylüyorum. Gerçekten çok iyi. Gerçekten tüm detaylarıyla konuya hakim ve tüm detaylarıyla konuyu aktarıyor. Kimisi de vardır bilir ama bir öğretmek istemez. Niye? Çünkü başka başka şeyleri vardır, düşünceleri vardır. Bildiğim her şeyi öğretirsem benim gibi olacak, benim gibi olmasın, benden aşağıda kalsın diye bildiklerini anlatmak istemeyenler de vardır. Ama Emrah'ın Hoca hiç öyle değil. Bildiği her şeyi sonuna kadar ne sorarsan sor tamamen açık yüreklilikle cevaplayarak bize bir süreç yaşattı ve gerçekten çok memnun oldum. Bu iki buçuk ayın sonunda da sürecimiz tamamlandı. Yani Aralık ayının başındayız şu anda. Aralık ayının ortası gibi bir iki tane daha dersimiz olacak, bir iki sınavımız olacak ve ondan sonra eğer bir aksilik çıkmazsa E-Devlet'te güvenli ve ileri sürüş eğitmeni sertifikamızı göreceğiz. Ondan sonra da başlayacağız yavaş yavaş bildiklerimizi kendimizce dilimiz döndüğünce talep eden arkadaşlara anlatmaya başlayacağız. Böyle bir eğitmenlik süreci geçti. Eğitmenlik sürecinde sadece bir şeyler öğrenmekle kalmadım. Çok güzel insanlarla tanıştım. Eğitmenlik eğitimine gelen diğer arkadaşlarım da gayet kaliteli, çok güzel insanlardı. Onlarla beraber de vakit geçirmek çok keyifli oldu, onlarla tanışmak. Yani dört dörtlük bir süreç geçirdim. Yorucu, maliyetli ama dört dörtlük, gerçekten hakkını vererek tamamlamaya çalıştığım bir süreç geçirdim. Orada da Emrah'ın Hoca da benim hakkımı teslim eder. O ilk başta Bursa'dayız biz, sen İstanbul'dasın, Kocaeli'desin, nasıl olacak, bak devamlı zorunluluğu var bizde falan filan gibi endişeleri vardı. Hocam dedim ya, sen orayı bana bırak dedim ya, sen bendeki azmi bilmiyorsun dedim. O da hadi bakalım dedi, sana güveniyorum dedi. Güvenini de boşa çıkardığımı düşünmüyorum. Yani şöyle söyleyeyim, iki buçuk ay haftada dört gün Bursa'ya gidip gelinen bir süreçte bir kere devamsızlık yapmadım. Sadece bir tane sunum yapılan günlerde benim sunumumun olmadığı, başka arkadaşlarımın sunumunun olduğu bir günde, yani ders işlenmeyeceği, bizim Sadece teorik konu anlatacağımız bir günde diğer arkadaşlarıma da ricada bulundum. Onlardan çok uzaktan geldiğim için, benim de kendi sunumum olmadığı için bana müsaade etmelerini istedim. Ben gelmesem olur mu bugünlük diye. Sadece bir kere öyle gitmedim. Onun dışında bütün eğitimlere gittim. Bütün eğitimlerde bulundum ve bu süreci tamamladım. Bundan sonrası artık tabii ki de daha öğrenecek, öğrencilerle beraber öğrenecek çok şeyimiz de var. Ben şu anda piyasada eğitmenlik yapan herkesin de dört dörtlük eğitmenlik yaptığını düşünmüyorum. Çok iyi eğitmenler var, çok iyi eğitmenlik yapanlar var. Onların dahi gelen katılımcılardan, gelen öğrencilerden, yolda yaşanılan milyon tane varyasyondan daha hala bir sürü şey öğrendiğini ve öğrenmeye de devam edeceğini düşünüyorum. Beni de düşündüğümüzde ben de sizlerden, beraber eğitim yaptığımız, beraber sürdüğümüz arkadaşlardan hala daha eğitmenlik yapmaya başladığım halimle dahi çok şey öğreneceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Çok fazla bunun egosuna kapılmamak lazım. Ben eğitmenim, ben çok iyiyim, ben bu işi çok iyi yapıyorum. İki tekerlekli bir alet sürüyoruz. Sadece fark şu, ben bu işe biraz daha fazla kafa patlatmışım ya da ben bu işe biraz daha önce başlamışım ve kendimi geliştirmek için biraz daha fazla efor harcamışım. Yoksa iki gün önce motosiklete başlayan da yıllardır motosiklet kullanan ben de aynı statüdeyiz, aynı seviyedeyiz. Kimsenin kimseden kendini üstün görmesi çok da hoş değil ama maalesef ülkemizde özellikle konunun içine motosiklet girince egolar savaşıyor. Çok büyük bir kendini üstün görme durumu yaşanıyor. Hocaların hep böyle üst perde üst perde egolu egolu konuşmalarıyla karşılaşıyoruz. Ben işte biraz da bunları değiştirmek, böyle olunmaması gerektiğini göstermek ve böyle olmadan bu işi yapmak için de bu işe başladım. Benim gibi bu şekilde yapan yok mu? Çok var tabii ki de. Samimi olduğum eğitmenlerden görüyorsunuzdur zaten. Onlar tamamıyla bu işi benim kafamda yapan kişiler. Yani aslında bu işin sadece karşınızdakine bildiklerinizi diliniz döndüğünce anlatıp ona faydalı olma, kişisel mutluluğunu yaşamaktan ibaret olduğunun farkında olarak bu işe başladım ben ve öyle de devam edeceğim. Geçenlerde bir arkadaş yazmış, eğitmen oldum diye sen de onlardan olacak mısın yazmış. Kimi kastettiğini, neyi kastettiğini ya da daha doğrusu kimi demeyeyim de hangi tavırları kastettiğini ben çok iyi anladım o arkadaşın. Ona da söyledim. Bir gün eğer o tavırlarla, o karakterle bu işi yaptığımı görürsen ben farkında olmadan bunu yapıyorumdur. Lütfen beni uyar, ben bu işi yapmayayım, güç zehirlenmesi yaşamışımdır diye ona da söyledim. O şekilde olmayacak. Çok güzel sinerji içerisinde beraber yan yana durarak ilerleyeceğimiz bir meslek hayatı diye düşünüyorum şu anda. Sinyalin yanıyor, gireceksin. Can kurtaran bakış, ben de bu tarafa geçeyim.
Yani eğitmenlik sürecimiz bu şekilde devam ediyor. Yakında da başlayacak etkinliklerimiz. Bu video böyle olsun arkadaşlar. Bir süredir video çekemiyordum. Böyle bir sohbet, muhabbet tadında. Birazcık son zamanlarda ne yaptım, ne ettim, bu eğitmenlik süreçlerinde ne yaptık, ne ettik, bunlarla ilgili sizinle konuşayım dedim. Başka videolarda, daha teknik konularda ya da sohbet havasında bol bol görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.